Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat diyoruz ve piyasalardaki gelişmeleri şöyle bir sizlerle yorumlamak istiyorum. Ee, gün ortasındayız tabii ki bu arada. Piyasaların fiyatlamaları şu anki noktaya baktığımızda özellikle ben dolar endeksi üzerinden gitmek istiyorum. Ne demiştik? Dolar endeksinde kısa vadede F E D açıklamaları sonrası bir düşüş hareketi oluşur. Böyle bir durumda da büyük ihtimalle ki oldu, bu düşüş oldu. Görmüş olduğunuz şu bugünkü yeşil çizgi öncesi dün akşamki açıklamalardan sonra bir ara bir destek var. Burada tutunduk ama bu önemli bir hat çünkü. Bu hattın altına gelmesini bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ee, Euro dolar paritesinde de kısa vadede e, tepki cılız kalmış oldu ve devamı gelmedi. Peki ne olacak? Yani şu an değişen bir şey var mı? Yani görmüş olduğunuz gibi Şubat'tan beri aslında çok dar bir bantta, neredeyse bir on, aşağıda da bir sıfır yedinin hemen altı diyelim. Bu bant bir, iki, üç, dört, beş, altı aydır devam ediyor ki ben e, uzunca bir süredir bu bandın e, yatay seyretmesi konusunda beklentimi sık sık ifade ediyorum. Tabii kırılmaya yaklaşıyoruz. Çünkü Avrupa Merkez Bankası daha erken faiz arttırdı. Ee, şimdi hatta şöyle grafiğe döneceğim tabii ki. Evet. Avrupa Merkez Bankası faiz indirimi e, yaptıktan sonra Amerikan Merkez Bankası faiz indirimi yaptı. Onun için Euro doların tepki verdiği bir süreç gördük. Şu an bant bu dar aralıkta seyredecek. Onu söyleyebilirim. Ama daha çok bakın tepeler test edildikten sonra e, daha çok dipleri dikkate aldığımızda çok basit bir teknik analiz yapacağız. Önemli bir dip, tepki daha önceki tepenin altında kalsa da gelen dip daha iyi. Çünkü daha önceki dibin üstünde. Gelen alış daha önceki tepenin üstünde. Yani bakın yükselen bir trend var. Yükseliş, dip ve daha önceki tepeleri geçen tepe, dipler birbirinin üstünde. Demek ki burada biraz daha bir e, dip çalışması yapıp sonrasında büyük olasılıkla yine bu bölgede e, şöyle bir hareket yapıp şöyle bir hareket yapıp sonra toparlayacaktır diye düşünüyorum. Dolar endeksi de tam tersi. E, burada bu noktada kısa vadede bir tepki olsa da sonrasında e, aşağı hareketlerin devam gelecektir diye düşünüyorum. Tepeler görmüş olduğunuz gibi birbirinin altında. Dipler de birbirinin altında olmaya devam ediyor. Tepki bir yatay bir hareket, daha sonra aşağı hareket göreceğiz diye düşünüyorum. Faizler tarafında özellikle bahsetmiştik. Ne demiştik? Son ayların en düşük faizlerini görebiliriz. Evet, son beş ayın en düşük faizine geldik bu sabah itibariyle de dört sıfır üç elli görüldü. dört sıfır dört vardı ki bunun öncesinde bakın dört sıfır iki var. Ne zaman? Şubat'ta. Yani iki, dört, altı, yedi ayın en düşük seviyesine geldik. Zaten faizlerin düşeceğine yönelik beklentiler benim e, günlük yaptığım çalışmalarda, bakın bu çalışmaları her gün yapıyorum, paylaşıyorum. Tabii çok daha kısa özet şeklinde geçiyorum.
E, mantığını anlatarak bakın Avrupa'da da faizler neredeyse Mart'taki seviyesine geldi. Bu düşüşler faiz arttırımına hazırlık. Enflasyonun düşüşünün, daha doğrusu enflasyonun yükselişinin kontrol altına alındı ve faiz indirimlerinin de çok yakın olduğunu e, bize gösteren tablolar. Yani dünya risk iştahı dolar endeksi çerçevesinde değerlendirdiğimiz Amerikan on yıllıklar, Avrupa faizleri, Euro dolar paritesi, sterlin dolar, Japon yeni, İsviçre frangı, bu çok önemli major para birimleri üzerinden giderek e, hemen hemen her gün bu çalışmaları yapıp paylaşıyorum. Bu arada bu videoyu beğenip e, paylaşırsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. E, eğitimlerime gelirseniz çok daha fazla sevinirim. O zaman şöyle yapalım bakın. Eğitimlerimle ilgili özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi tüm detaylı bilgiye sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bu arada e, Ağustos ayı e, on beşine kadar devam edecek bir kampanya yaptık. Nedir bu kampanya? E, yüzde otuzlara kadar varan bir e, indirim yapıyoruz. Katılmak isterseniz e, bizimle irtibata geçebilirsiniz. Reçber Eğitim Danışmanlık olarak detaylı bilgiler burada. Ama bunu tabii ki e, eski üyelerimize yapıyoruz. E, onu da söylemiş olayım. Daha önceden eğitimlerimize katılan arkadaşlarımıza böyle bir indirim yapıyoruz. Normal şartlarda normal eğitim fiyatlarımız burada. Ee, kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Onu da söyleyeyim. Hemen şimdi geçiyorum. Nereye geçelim? İsterseniz biraz da hemen e, Bitcoin'e dönelim. Çünkü Bitcoin önemli. Bitcoin burada risk iştahını gösteren e, indikatörlerden bir tanesi oldu. Senaryomuz neydi? Senaryomuz F E D sonrası yukarı bir hareket. Hatta bu hareketin çok sert yukarı aşağı olabileceği yönünde bir noktadan bahsediyorduk. Şöyle yukarı sert bir hareket olabileceğinden bahsediyorduk. Çok sert gelmedi. Çok sert gelmediği için de yani demek ki şu an için bu e, şu tepki, benim elli üç buçuktan beklediğim tepki e, şu an için tamamlanmış durumda. Ancak hareketin devamı gelmeyecek mi? Konuştuğum noktada ne demiştim? Benim beklentim şuydu. F E D sonrası daha yukarıda kapatılır. Sonra, sonra yukarı gitme ihtimalimiz daha da artar. Şu an için dünkü kapanış ve bugünkü fiyatlamaya baktığımızda şu an beklediğimden ee, daha farklı bir senaryo. Ya da şunu söyleyeyim. Aşağı ihtimali konuşmamıştık. Ama şundan bahsetmiştim. Dedim ki altmış dört bin dört yüz beş yüz çok önemli bir seviye benim için. Geçen sefer de biliyorsunuz altmış sekiz buçuktan satış verdikten sonra altmış üç buçuğa geldikten sonra altmış dört buçuk üzerinde kapatıyorsak biraz daha bu pozitif hava devam eder dedik. Devam etti. yetmişi gördükten sonra yetmiş aslında adeta ateş alırcasına bir gördü ve geri, geri çekildik. Burada aslında bir işaret geldi. Şöyle bir işaret geldi. Ha, F E D olduğu için de belki dedik ki bir e, ihtimal e, Trend son düzeltmesini yaptı. İyi bir hareketi hak ediyor. Beklentisi içindeydim. Bu hareket şu anki durum neredeyiz? altmış dört bin beş yüzde. Bugün bu anlamda çok önemli. Çünkü burada aynı zamanda çok önemli. Bakın rol değişimleri anlamında direnç kırdıktan sonra destek. Kırılıp tekrar direnç, geçilip tekrar destek. Şu an için halihazırda desteğimiz devam ediyor. Eğer ki altmış üç dört yüz elli altı, altmış üç altı yüz. Amerika açıldığında ben tahmin ediyorum ki tepkiler gelecektir. dört saatlikler o anlamda benim için çok önemli. Hemen şuradan ben yan taraftan da bir e, oluşuma bakıyorum. Evet, normal şartlarda iyi bir tepki Amerika açılışıyla birlikte e, hak ediyor olacak gibi gözüküyor. Eğer olmazsa ne olur? Hemen şöyle bakacağız. altmış dört buçuk altında bir e, kapanış veya altmış üç buçuğun altında bir kapanış görecek olursak bu bakın ne zamandan gelen e, on beş Temmuz'dan beri gelen önemli bir destek. Buranın kırılması ve ihlal edilmesi gündeme gelecek. Bir süre daha şu yükselişin düzeltmesi bir süre daha devam edebilir. Şimdi sen belki bazı arkadaşlar diyecek ki e, sen e, olumsuz değil miydin? Resmin bütünde olumsuz olduğumu zaten söylüyorum. Yani hatta şu e, F E D sonrası hareket olsa dahi e, yetmişlerin üzerinde kalıcı hareket olmasını beklemiyorum. Ama bir ihtimal belki tabiri caizse zaman zaman bu e, coşkunun olduğu dönemleri düşünecek olursak seksenlerin üzerine dahi seksen iki, seksen dört, seksen beşe dahi bir hareketlik olabileceği ama benim için bakın bunu zaten o zaman da vurguluyorum. Benim için bu bir trend değil. Bu adeta nasıl e, on altı binden Bitcoin küllerinden doğacaktır dedikten sonra bazı seviyeler verdim ki e, yetmiş iki yetmiş üç benim için artık bir trendin e, devamı değil, trendin coşku aşaması olduğu için bir satış bölgesidir. Bu noktada da aynı beklentilerimi koruduğumu söyledim. Ha, belki şunu diyebilirsiniz. yetmişten seksen dörde nerede, nereden baksan yüzde yirmi. Evet doğru, yüzde yirmi. Hatta şöyle alalım bakalım. Neredeyse şöyle alalım. Bakın yüzde yirmi. E dolayısıyla bu hareketin bence daha çok daha büyüklerin mal satabileceği bir operasyon bölgesi olacağını düşündüğümü, distribüsyon bölgesi olacağını düşündüğümü söylemiştim. Şimdi o zaman halihazırda birinci ve birinci senaryoya yakın olan senaryonun çalıştığını söyleyebilirim. Yani birinci senaryo daha kısa vadede hareket olurdu. Ama ikinci senaryoda eğer yukarı aşağı olup altmış dört buçuklara tekrar gelecek olursa biraz oyalanır, sonradan tekrar yukarı dener. Yani her iki ihtimalde de e, yukarı gitme ihtimali artıyor, var. Bir süre daha oyalanacaktır e, Dedim ve şu noktada, evet şu noktada bu bölge bir dip oluşturmaya aday. Aslında başka bir şey daha var. Altcoin'lerde e, Bitcoin'e karşı hareketlilik var. Gayet güzel hareket içinde olanlar var. Mesela bir C O M P'tan bahsediyorum. Bakın marj çok güzel olmaya başladı. Harika. Bir kopuş beklediğimi söyleyebilirim. Epistemolojik kopuş değil. Yani normal bir kopuştan <laughs> bahsediyorum. Onun için e, hatta isterseniz şöyle üç beş kriptoya bakalım. Mesela Ripple için benim beklentim şu an hali hazırda olumlu olmaya devam ediyor. Şu hareket son bir e, bu satış sonrası tuzak gibi gelse de önümüzdeki yirmi dört kırk sekiz saat içinde biz Ripple'da altmış beş altmış altının üzerine tekrar deneyeceğiz diye düşünüyorum. Hatta X R P şöyle şu öteki taraftan bakarak Bitcoin'le olan karşılaştırmasını da tabii ki ben e, dile getiriyorum, anlatmaya çalışıyorum. Şöyle, evet, yirmi dört kırk sekiz saat içinde iyice sıkışıp biz yukarıyı zorlayacaktır. Ama e, altmış bir, sıfır altmış bir elli, sıfır altmış iki gibi kapanış görürsek çok daha e, şık olur ve çok daha kısa vadede yukarı hareket başlar. E, aynı şekilde Bitcoin içinde, Bitcoin içinde değerli arkadaşlar, şöyle bakıyorum, evet. Bitcoin içinde e, yirmi dört, hadi orada da yirmi dört, hadi kırk sekiz saat diyelim. Yani cumartesi günü çok hareketli olabilir. Hafta sonu çok hareketli olabilir kriptolar yine. Eğer ki bakın bu, bu noktayı lütfen bir not alın derim. Şimdi çok söyleyeceklerim çok önemli. Eğer ki Bitcoin önümüzdeki bugün Perşembe saat tam iki. Ee, Cuma kapanış veya cumartesi günü eğer biz altmış dört bin üç yüz üzerinde kalıyorsak bu yeterli mi? Yani çok yeterli değil ama ya da yarın gün ortasından sonra veya yarın akşam kapanışta altmış altı bin üzerini, altmış beş bin beş yüz altmış altı bin üzerinde bir kapanış görüyorsak arkadaşlar büyük olasılıkla cumartesi pazar çok hareketli ve yukarı hareketler göreceğiz. Pozitif gelişeceğiz. Eğer görmezsek yirmi dört kırk sekiz saat içinde diyorum görmezsek veya bugünkü kapanışta altmış dört bin iki yüz veya altmış üç bin beş yüze yakın bir yerde olacak olursa bu düzeltme biraz daha devam edecek. Biraz da şöyle olacağız diyebilirim. Bakın şurayı çok önemsiyoruz, altmış beş bin beş yüz. Yani kapanış bu akşam şu seviye ve seviyenin üzerinde ya da yarın bu seviye üzerinde görecek olursak yarına kadar görmemiz ve üzerinde kapatmamız lazım. Göremeyecek olursak bu düzeltme biraz daha devam edecek. Biraz daha nereye kadar? Belki tekrar e, altmış üç buçukların altında neresi olabilir? Belki altmış ikiler olabilir. Oraya bakacağız. altmış bir altmış iki bölgesine bakacağız. Bakın altmış bir altmış bir bölgesine bakacağız. Sonrasında buradan güç alıp yoluna devam etmesini bekleyeceğiz. Şimdi ben bu yorumları yaparken bakın değerli arkadaşlar, ben net olmaya çalışıyorum. O büyük rally yaşadıktan sonra şunları söyleyebiliyorum. Söyledim. Dünyada da varsa başka o noktada bana atabilirsiniz.
Büyük bir rally bekliyorum. Düzeltme bekliyorum. Bu düzeltme on günlük bir düzeltme olmasını bekliyorum. on altı Şubat'la yirmi beş Şubat, bakın. on altı Şubat'la yirmi beş Şubat. on, on, on gün, on bir gün yukarıda elli üç, aşağıda kırk dokuz elli bandında dinleneceğiz. Sonra daha büyük bir rally gelecek. Ben bunu söyleyebiliyorum. Ve belli bir noktaya geldikten sonra artık burası güvenli satış diyorum. Satış sonrası tepkiyi severler buradan tepkiye alış yapabilir. Gene aynı bölgeye geçeceğiz. Yine güvenli satıştan tekrar satış gelecek diyebiliyorum. Bunları anlatıyorum. Şimdi Cuma en son dün e, yaptığım yorumda ne demiştim? Yukarı aşağı hareketler olup yukarıya yakın kapatması ve devam etmesini. Bu senaryo olmazsa belli bir bantta yatay seyretmesini, altmış üç buçuk veya bu bölgede yatay seyretmesini daha sonra denemesini bekliyorum dedim. Yoksa bu iki, biri bir yükselecek bir düşecek senaryosu değil. Birinin güçlü yükselmesi, birinin durup dinlenip soğutup havayı sonradan yükselmesi konusundan bahsediyorum. Umarım anlaş-, anlaşılabilir. Hatta üçüncü senaryoyu söylemeyeyim dedim. Çünkü <laughs> her türlü senaryoyu söylemiş olacağım sonuç itibariyle. Ama şimdi diyorum ki evet, önümüzdeki yirmi dört saat içinde ya da kırk sekiz saat içinde, yarın, bugün de olabilir bu, altmış beş beş yüzler altmış altıya doğru kapanış görecek olursak, ki ihtimal var, böyle bir ihtimal var. Böyle bir durumda arkadaşlar hızlı bir şekilde toparlayan ve hafta sonu yetmişlerin üstüne giden ve daha sonrasında da biraz daha yukarıya devam edip benim senaryoma göre bahsetmeye çalıştığım, bakın H D T R'ye göre bahsetmeye çalıştığım o ara hedeflere doğru. Mesela en kötü ihtimal buradan itibaren baktığımızda on bin dolarlık bir yükseliş. Yani yetmiş beş bin, yetmiş altı bin. Daha büyük bir yükseliş var mı? Evet, daha büyük bir yükseliş var. Onu da şöyle söyleyeyim. Ee, orada da işte yetmiş dört binin üzerinde kaç olur? on bin daha koyarsak seksen dört bin dolar. Yani altmış beş bin beş yüz üzerinde altmış altı bine yakın yirmi dört saat içinde kapanış görüyorsak, yarın oralardaysak büyük olasılıkla değerli arkadaşlar biz çok büyük ihtimalle yetmiş dört seksen dört hareketine başlıyoruz. Altcoin'lerde de bu hareketin devamı gelecektir dedikten sonra Bitcoin'i tamamlayalım. Gümüşe dönelim. Gümüş için ne demiştim? Gümüş gayet güzel. Artık burası bir dip. yirmi dört saat içinde ben yirmi dokuzun üzerini bekliyorum dedikten sonra şu an neredeyiz bakıyorum. yirmi dokuz yüz elli dokuzu gördük. Bakın bu hat görüyorsunuz değil mi? Şu hattı görüyorsunuz değil mi? Değerli arkadaşlar çok önemli bir destek hattı. Direnç, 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 direnç. Kırdı. Şu an için üstündeyiz. Yarın da bunun üstünde kalabiliriz. Sonrasında gelecek olan çok tatlı, çok sakin, çok kontrollü. Dirençleri burada çok çalışan dirençler, çok aşağı yukarı yapan hareketi adeta yokmuş gibi çok tatlı bir yükseliş trendiyle karşılayarak otuz sekiz, kırk, kırk iki artık e, Temmuz ayında bekliyordum bu hareketleri ama çok da beklediğim olmadı. Ama Temmuz başından e, yirmi sekizden tekrar otuz bir buçuğa geldik. Çok da beklediğim olmadı. Açıkçası biraz hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Çok dirençler vardı ama bundan sonraki hareket çok daha sakin, çok daha kontrollü. Adeta daha geçmişte yaşanan şu tarz, bakın mesela on dokuzdan başlayıp yirmi altıya giden veya şurada bakın şurada yine on dokuzdan başlayıp otuza giden veya şurada olduğu gibi çok güçlü hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Altın tabii ki, altın her gün altın yorumu yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tepeyi de deniyoruz ama e, şöyle söyleyeyim, altında ters bir durum yok. E, en azından güçlü yataya dönecektir. Artık iki bin dört yüz iyi bir destek. Yukarıda şu an iki bin dört yüz elli direnç ama iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli aralığında bir süre sonra büyük ihtimalle altında yeni yükselişler, yeni rallilere geçeceğiz. Gümüş fonu ve altın fonu, altın fonu ee, bu fonlarda da hareketi beklediğim gibi gelişmeye devam edecek diye düşünüyorum. Durum bu. Borsalar tarafında, borsalar tarafında şu an için Borsa İstanbul gayet iyi tepki verdi. Ee, burada da senaryoya göre bu, bu aradan bir ara bir destek vardı. Tepki verip nereye kadar? Burada şöyle söyleyeyim. Şimdi on bin dokuz yüz elli, on bin dokuz yüz kırk diyelim. Burası iyi bir direnç. Bu seviyenin üstünde, e, bu seviyenin üstünde şimdilik belki ikinci defa bu bölgeler bakın bir satış geldi. iki satış geldi. üç bir denedi. dört üzerine çıktı şu an tekrar demek ki burası on bin dokuz yüz elli, on bir bine yaklaştıkça satışların gelmesi, e, düşüşün tepkisi bu. Sonra tekrar düşüşe düzeltmeye ve daha uzun soluklu bir kar realizasyonu dönemine girme ihtimalimiz yüksek. Ha, çok sert, yıkıcı, dramatik değil ama biraz daha kontrollü de olsa bir düşüş olacaktır. Bugüne beklediğimiz tepki şu an için normal olarak zaten beklediğimizden bahsetmiştim bir önceki videoda. E, hisseler bazında Ereğli'ye dikkat. Ereğli bundan sonra rekorlar devam edecektir. Aselsan halihazırda ters bir durum yok. E, Aselsan'da da şöyle söyleyeyim. Aselsan'da da geldiğimiz noktada e, şu anki duruma dönüp baktığımda burada ara destek var. Endekse göre desteği var. Belki biraz daha iki üç gün daha uzayabilir süreç. Ben sert bir hareket bekliyordum ama iki üç gün daha uzayabilir. O uzama sonrasında tekrar yukarı denemek isteyecektir. Çünkü şu satışın, şu satışın bir e, nasıl söyleyeyim e, resesyon veya e, yatay e, satışın etkisiyle biraz daha yatay e, seyretmek isteyecektir. altmış iki dokuz yüzler üzerinde kaldığı sürece problem yok. Sonrasında gelse de aşağıda çok fazla problem olacağını zannetmiyorum. Çünkü endekse karşı güçlerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Evet, durum bu. Benim uzunca bir süredir e, dip, endekse göre en zayıf gördüğüm halkalardan bir tanesi Alarko'ydu. Bakın aylarca endekse göre düşük kaldı. Şimdi bir dip arayışı olacak gibi gözüküyor. Başka çok hisse var. Kozal var. Gayet iyi gitti. Koza A, Kozal.
Bunlarda bir hareketlilik var. Aselsan dedik. Yani benim beklediğim senaryolar çerçevesindeki hisseler. Bankacılık tekrar bir hareket içinde. Ama e, kısa vadede yatay, güçlü yatay hareket devam edecek gibi gözüküyor. Durum şimdilik bu. Çok da fazla diğer detaylara girmeyeyim. Bunları paylaşmış olayım. Tekrar ediyorum değerli arkadaşlar. E, daha önceden eğitimimize katıldıysanız yüzde otuza kadar indirimler var. Bunları mutlaka e, ilgilenenlere söylüyorum. E, sınıf eğitimi, internet eğitimi, özel eğitim, tüm detaylı bilgiler için sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Bu e, videomu da beğenide bulunup paylaşabilirsiniz. Dolayısıyla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun.